Maide suresinin sekizinci ayeti. Bu çok önemli bir ayet dostlar. Bunu böyle zihnimizde mutlaka perçinleyelim. Kulağımıza küpe yapalım. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. Bir topluluğa duymuş olduğunuz kin, nefret, öfke sizi adaletsizliğe sevk etmesin buyuruyor Allah. İ'dilu, adaletli olun. Huve akrabu littakva. Takvaya daha uygun bir davranıştır bu. Vettekullah. Allah'tan korkun ha bu konuda. Adil ol Müslüman. Falanca ırka, falanca cemaate, falanca bir topluluğa, falanca bir Müslümana, falanca bir partiye, partinin liderine, neyse artık birilerine karşı kin, nefret, öfke besliyor olabilirsin. Ama ne diyor Allah? Bu seni adaletsizliğe sevk etmesin. Ne demek bu? Adaletsizliğe sevk etmesin. Herkese hakkını ver demek bu. Herkese hakkını ver kardeşim. Falanca bir cemaatin, grubun, falanca bir Müslümanın, neyse artık falanca bir partinin yanlışlarını, hatalarını zikrediyorsun. Bunu sosyal medyada paylaşıyorsun. Belki de üstüne koyarak bunu yapıyorsun. Kinini, nefretini, öfkeni kusuyorsun. Tamam. Sıkıntı yok. Ama iyiliklerini de anlat be kardeşim. Falanca cemaatin, grubun, vakfın, derneğin, falanca neyse artık kime karşı kin duyuyorsan, falanca bir ırkın. Bunların da mutlaka iyi tarafı da olur. Olmalıdır. Oluyordur da. Sen kötülüklerini zikrettiğin gibi, onu teşhir ettiğin gibi, halbuki bu doğru olmadığı halde, bunu teşhir ettiğin gibi, aynı şekilde doğrularını da, doğru olanları da anlatabildiğin zaman bir erdemlik gösterip bu da doğrulardır, helal olsun diyebildiğin zaman i'dilu ayetini yerine getirmiş olursun. Adaletli olmuş olursun. Hanımın yıllardır sana bir dediğini iki etmiyor. Kadıncağız her istediğini yerine getiriyor. Sana itaat ediyor. İtaatte bir sıkıntı yok. E kardeşim en ufak bir hatasında, yanlışında, kusurunda hemen bütün iyiliklerini silme ya. İ'dilu, adaletli ol kardeşim. Aynı şekilde kadın için de geçerli bu. Kadın için de geçerli. Adamcağız elini kaldırmamış sana. Hep güzel sözle, şefkatle, merhametle sana muamelede bulunmuş. Bir günde eve gelmiş, morali bozuk.
Yanlış iş yapmış olabilir. Hemen bu bütün iyilikleri silmeyi getiriyorsa, biz hemen adam silebiliyorsak, defterden silebiliyorsak dostlar, Allah-u Teala'nın Maide suresinin sekizinci ayetini bir kere daha okumamızı gerektiriyor o zaman. İ'dilu, i'dilu, adaletli olun. Bir insanın kötülüğü olabileceği gibi iyilikleri de var kardeşim ya. Kötülükleri nasıl zikrediyorsan, anlatıyorsan iyiliklerini anlatmak mecburiyetindesin. Adaletli olmak istiyorsan. Allah ise adalet emrediyor. Dolayısıyla bu çok önemli nokta. Zaten eğer kin, nefret, öfke duygusundan kurtulmak istiyorsak bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Aksi takdirde kin, nefret, öfke bizi esir alır. Bu seni adaletsizliğe sevk eder. Bu sefer karşı tarafın yapmış olduğu iyilikleri bile sana, sana batar. O iyilikleri bile görmez, görmezsin artık. Onları bile yanlış olarak görürsün. Hakkı inkar edersin yani. Bu da kibirdir. Kibir ise insanı cehenneme götürecek bir haslettir. Neuzubillah.